Emin olamıyorum. Ne haber?
İyi akşamlar Damla Hanım.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Nasılsınız? Neler yapıyorsun?
İyi işte günlerle bir kahve içeyim geldim. Şimdi eve gidiyorum. Aynı. Bir değişiklik yok.
Pazar.
Aynen pazar yorgunluğu var üstümde.
Evet.
Aynı yani.
Yusuf Bey'e soracağım. Fazla hani şey yapmayayım.
Sorma boş ver.
Siz hani üzmek, üzmek de istemiyorum. Çok hani güzel bir birliktelikle Yusuf Bey'le de hani çok samimiydi.
Hayırlısı olsun.
Gözlerin içi gülüyordu hani biz ilk çektiğimizde tabii.
Ama Boş ver, boş ver. Güzel şeyler sor. Bak salı günü çok güzel bir işbirliğim başlıyor. Onun için heyecanlıyım.
Neyle ilgili yine hani cilt bakımı.
Cilt bakımı bu sefer aynen. Öyle yani ona heyecanlıyım şimdi. Araba geldi. <laughs> Bana çok zor sorular sor.
A- Hayır ayrılığın sebebini sorsak hani nedir? Çok önemli değilse.
Kaos yok, hiçbir şey yok. Önemli bir şey yok yani. Sıfır kaos.
Tekrar bir barışma olur mu?
Yok yani. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Yusuf Bey'den böyle bir şey gelir mi ya da siz
Bir hamle bekliyor musunuz?